Bulaşık yıkıyorum.
Mikropları at. Ee,
Efendim
fandom yaptım ama bugün ee, bir kişi daha alıyorum ama gelemiyor şu anda. Maalesef. Heh. Ee, evet. Ama sen de gelemedin.
Selam.
Ama sen de gelemedin.
Aa, benim görüntüm yok.
Niye öyle oldu?
Belki internet zayıf.
Tüh. Sesin de gelmiyor.
Neden? Benim yayınlarım neden?
Ah ah. Sana bir önerim olacak hayatından.
Beklemiyordum ama.
Ayda merhabalar, nasılsınız?
Merhaba efendim, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Finaller falan.
Baba sen niye oradan çıkıyorsun
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
hayalet gibi?
Merhaba.
Nasılsın?
Öyle. Nasıl olayım işte finallerim başlayacak.
Evet.
Ders çalışıyorum. Öyle.
Eyvah. Ders mi?
Eyvah eyvah.
Hiç sevmiyorum ders çalışmayı.
Sıkıntı biraz ama ben de hiç sevmiyorum da
Herkes müptelası zaten.
işte.
Peki nasıl gidiyor hayat?
Şu an gitmiyor. Sıkıldım çünkü çok sıkıldım artık İstanbul'a <laughs> gelmek istiyorum.
Ha, sen İstanbul'da değil misin?
Yok şu an Tokat'tayım. Karantinadan.
Aa, olsun, gelirsin.
otuzu gibi falan işte gelmeyi düşünüyorum. Eşyalarımın hepsi orada çünkü. Hiçbir şeyim yok burada. O yüzden Bir geleceğim inşallah.
Peki Yaren, fandomda ee, durumlar nedir? Senden <laughs> senden birazcık havadis alalım.
<laughs> Bunu, bunu soracağını tahmin etmiştim. Fandom'da çok bir şey yok aslında. Bir de şimdi Survivor'la aynı gün oluyor ya. Çok karışık oluyor.
Survivor'ın olmadığı gün yok ki.
İşte çok karışık oluyor Twitter.
Hı hı.
Birisi yazıyor işte Survivor'la alakalı, birisi bölümle alakalı bir şeyler yazıyor. Ama iyi şu an gayet.
Evet. Yok mu kavga mavga?
Yok ya. Bu ara
Niye ya? Kendi aranızda yapın o zaman öyle bir şey.
bilmiyorum, bir duruldum.
Mesela Arif Güloğlu fanları Emre Aslan fanlarına saldırsın.
<laughs> Neden? Niye böyle bir şey yapalım?
Ne bileyim, konuşacak bir şey çıksın bize de. Hani bence Arif daha çok rol almalı. Hayır Emre, aa olur mu Cenan oynasın.
Ha, şeyi soracağım ya. Çok e, gördüm.
Evet.
İki skeç oynanıyordu normalde.
Hı.
Artık bir tane yayınlıyorlar altyapının. Niye?
Yo o oluyor ya, teknik bir şeyden dolayı. Biz yoksa yine iki çekiyoruz da o o yüzden şey oluyor.
He.
Çok sorun değil yani o.
Çünkü kaç haftadır hani çok gördüm işte iki skeçli bire düşürmüşler falan diye. O yüzden sorayım.
Ha yok yok öyle bir öyle bir şey yok. Yani iki skeç oynuyoruz hala. Ama bir, bir olmasının sebebi işte hani teknik aksaklıklar ya da evet evet hani öyle şeylerden dolayı bir olabiliyor.
Ha, montajda
Bu çok problem değil.
anladım.
Öyle.
Öyle fandomda da yok.
İyi Yaren, senden istediğimizi alamadık.
Valla bir sıkıntı olsa direkt anlatırım. Onda artık gocunmuyorum da hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür.
İyi tamam.
Olmasın da zaten.
Peki.
Öyle teşekkür ederim aldığın için.
Görüşürüz. Kendine iyi davran.
Görüşürüz sen de.
Bak orada bak pencerenin dibinde görüyor musun? Bak Beşiktaş formasıyla Cenan Adigüzel. Orada canlı yayına birilerini alıyor.
Kim o?
Kimse.
Pardon.
Mert yok.
Var.
Geliyor mu sesim?
Geliyor, geliyor.
Nasılsın?
İyiyim güneşim, sen.
İyiyim ben de, ne yapıyorsun?
Görüşemiyoruz.
E, özledik.
Özleştik, nasıl olacak?
Kaç o?
Can Güneş.
E, yapılsın bir plan.
Bu ne? Bu olmasın ama.
Ne yapıyorsun?
Bu gelmesin.
Ha.
Yok, o geliyorsa ben zaten yokum.
Bitti.
O yok mu?
O geliyorsa ben yokum.
Sıkıldım. Bezdum, bezdum. Sabah akşam karşımda sürekli.
La bıktık ya.
E Can Güneş, yeni şarkı var mı?
Bir sürü.
Ne diyorsun be?
Tabii tabii.
Allah Allah.
Bir sürü.
O zaman yayını artık kapatıyorum.
Tabii.
Seninle bir şey alırız senden. Sen sevdanın dibine düşmüşsün.
Diyor beni gören, sen yanmışsın, yakma kendini. Bu kadar. Gerisini seninle söyleyeceğiz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Can. O zaman seni öpüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hatta yayını beraber kapatalım.
Öpüyorum çok. Herkese iyi akşamlar, tatlı günler diliyorum da aynı zamanda.
Herkese hayırlı akşamlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Öpüyorum.
Ne oluyor orada?